Zaman e, şu başlıktan da devam edelim. Bireysel sorularınız var. O soruları cevaplayacağız. O kısmı ayrı bir e, parantez açacağız değerli izleyenler.
Hı hı.
Kademeli emeklilik sistemi konuşuluyor, tartışılıyor. Biz de daha önce dillendirdik. Böyle bölüm bölüm gitmek istiyorum ki hani çok fazla konular birbirine karışmasın. E Y T'deki bakanın açıklamalarını konuştuk. Staj mağduriyetini konuştuk. Şimdi de bu kademeli emeklilik sistemi olursa ne olacak? Ee, bizi bununla alakalı nasıl bir süreç bekleyecek onu da sormak isterim.
Yani daha önceki programımızda konuştuk Murat Bey. Kademeli emeklilik sistemi e, e, gidişata göre zorunlu hale geliyor. Yani ka-, biz kademeli demesek de vatandaşların emekliliği kademeli olacağı için bu kelime ortaya çıkıyor. Aslında kademeli
Kademeli, kademeli denilmesi e, olumsuz bir algı oluşturuyor çoğu kişide.
değil. Evet, evet.
Ama siz diyorsunuz ki bu aslında olumsuz bir şey değil. Olağan olması gereken bu şekilde. Peki nasıl nasıl olacak yani?
Yani, yani olay, olay öyle. Şimdi bakın bir buçuk milyon kişi hazır değil mi emekliliğe? Bir buçuk milyon kişi hazır. Bunlar e, ilk etapta emekli olacak deniliyor. Geride kalan üç milyon kişinin e, ya yılları eksik, yani yirmi, yirmi, yirmi beş yılları eksik, bayanlarda sorun yok da ya yirmi beş yılları eksik ya da primleri eksik. Dolayısıyla e, ne olacak? İşte e, belli bir kesim e, bir müddet sonra, altı ay sonra, belli bir kesim üç ay sonra sırası gelen emekli olacak. Yani bunun ismi zaten kademe. Buna başka bir isim de verilebilir. Kademe yerine e, sırası gelen emekli olacak da denilebilir. Böyle basit bir cümle de kurulabilir ama teknik olarak kademe denmesi tabii ki biraz daha uygun. Kademeden bu anlaşılıyor yani. Yoksa kademeli bir emeklilik sistemi olayı değil yani. Farklı bir olay değil bu. Olayın gidişatı bunu gerektiriyor.
Peki.